Biz Gökkurt ocakları olarak burada şehit edilen on üç canımız var. Şehit edilen on üç canımız var. Bu durum böyleyken bölücü terör örgütü aklı sıra devletimize, milletimize gözdağı vermeye kalkmakta. Terör örgütüne en ağır şekilde cevap verilmeli ki bir daha hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde böyle bir harekette bulunmamalı. Siyasiler kısır çekişmeleri bir kenara bırakmalı. Meclisteki ve dışarıdaki partiler, tüm sivil toplum kuruluşları bir araya gelmeli, hemen karar vermeli. Hapisteki terör örgütünün sözde yöneticileri ve diğerleri derhal bir kararname ile idam edilmeli. Baş kaldıran ezilmeli. Bütün hepimiz al bayrağımızın, al bayrağımızın, sancağımızın altında etnik kökeni ne olursa olsun tek millet, tek devlet, tek yürek olmalıyız. Biz binlerce yıldır var olan Türk milletiyiz. Devlet geleneği olan tek milletiz. Çapulculara, teröristlere, o şu bu dış güçler istiyor diye taviz vermemeliyiz, vermemeliyiz. Göze göz, dişe diş, kısasa kısas. En temel hakkımızdır.